Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün tuhaf bir oyunla karşınızdayım. Sesi biraz fazla. O yüzden şu ayarlardan birazcık kısacağım. Antichamber ile karşınızdayım. Gerçekten tuhaf bir oyun arıyorsanız buyurun. Burası bir oda. Nedense 1,5 saat süre var. Your progress is saved automatically as you play. Click here, delete your save game and restart. What? Zaten ayarların hepsini buradan yapıyorsunuz. Every journey is a series of choice. The first is the begin the journey. Peki. Bura full olacak mı? Komik değil çünkü. Click here diyoruz ve direkt şöyle miydi? Bunun bir olayı vardı. Şöyle şöyle şöyle, şöyle gidiyorduk galiba. Bak bak, göz kapanıyor şu an. Evet. Oyunu dinlemeyip geri gitmeye karar verdim. Kapıya. Evet, buradan gidemiyoruz arkadaşlar. Gitmeyin oradan. Click here. Patience has its own rewards. Ha, bulduğumuz şeyler oraya gidiyor galiba. Jump diyor. Madem öyle jump. Buradan geçemiyorum. Karşıya atlayamıyorum. Selamünaleyküm. Failing to succeed does not mean failing to progress. Process ya da. Okey. Şimdi oyunun enteresanlığını göreceksiniz. Buradan böyle gidiyoruz. Some paths are clearer than others. Burası çok iyi. Mesela maviden yukarı çıktım. Devam ediyorum. Tekrar mavi geldi. Değil mi? Maviden yukarı çıktım. Tekrar geldi. Going to left. Kırmızıdan aşağı inelim. Bir şey değişmedi. As going left or going right. Tamam. Şimdi soldan gidiyorum. Dön dön geri gidiyorum. <laughs> When you return to where hatırladığın gibi olmaz diyor döndüğün zaman. Bak şu an dönüyoruz ve renkler tamamen farklı hale geliyor. Çok iyi ya. Gerçekten enteresan bir oyun arıyorsanız anywhere. Hiçbir yere götürmemiş bizi. ESC'ye basarsanız da buraya dönüyorsunuz.
Şöyle yapalım. Jump dediği yerde. Aa, oraya atlayacağım bir dakika. Aynen. Walk. Evet. Ben ama şuraya atlamayı planlıyordum. Hı. Bu sefer merak ettiğim yer buraydı. <clears throat> Bakayım buna da böyle gidince olacak mı? Oluyor gibi. Sanırım buradan yavaş yavaş geçeceğiz de. Ulan diğer tarafı merak ediyordum. Bir dur ya. Allah Allah. <laughs> Ha bak bu çok güzel bir detay. Mesela. Değil mi? Zınk. Buradayız. <laughs> Abi bu oyunu nasıl kodladılar? I don't know. Ama çok iyi yani. Ama çok kriptik bulmacaları var. Hani çok spesifik. Ne oluyor lan? Yani çözmek için cidden çözmeniz gerek yani. Çok açıklayıcı oldu gerçekten. Yani bayağı uğraşıp bulmanız lazım yani çözümü. Ya da internetten bakacaksınız abi. Önümü tam görüyor değilim ama aynen öyle. Look a little harder and you will find a way forward. Aa, bak. Soldan. Gördüğüm kadarıyla buradan. Venturing into the unknown can lead to great rewards. Evet, daha deminki odanın önünden geçiyoruz. Buraya mı gidelim? Exit. Life is not about getting end. Peki buraya gideceğim yani. Evet, yine aynı. Hop. Buradan değil mi? Mesela someone else perspective. Ha, geçmişim bu arada. Bak bende ok var çünkü. Ok burada şimdi. Evet. <laughs> Fark etmedim. Oraya bakamıyorum.
Evet, işte bunu bulmaya çalışıyordum. Buldum sonunda. Try hard enough and you'll get around away. Şimdi bu bir silah gibi bir şey. Küp fırlatıp küpleri toplayabiliyorsunuz bu şekilde. Ve bayağı iyi yani. Oyun bayağı anlatıyor ya. Şöyle olmuyor. Tamam, yani şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Böyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle yapacağım. İki tane mavi küpüm var. Çok iyi. There are multiple ways to approach situations. Şu an diğer küpü alma şansım yok. O benim ne işime yarayacak diye insan... Ha, bunu da açıyormuş. Ha, bunlar asansörler şu şekilde zıplayıp yerinde zıplayıp bunları böyle daha yukarı aşağı oynatabiliyorsunuz. Hiçbir şey anlamadım diyorsanız şu ana kadar bir bilin ki ben de. <laughs> It may not be right or wrong, it may just be different. Şimdi don't look down. Bunu dedikten sonra Inception geliyor benim aklıma. Filleri düşünme <laughs> dersem sana neyi düşünürsün? Fili. Don't look down mu? Al. <laughs> Abo. Too much curiosity can get the best of us. When you have hit rock bottom, the only way is up. Hocam bak, don't look down diyorsun, benim don't look down bakasım geliyor ama. Zaten düştük, bir kat yukarı çıktım, bir daha o kadar düşüyorum şu an. Yani. Ha, bu sefer Science may be helping you. Hmm. Oo. Bu iyi oldu. Ne oluyor lan? Oğlum ne oldu? Etrafa bakıyor. Dum. Hmm. What the fuck yazıyor. Hım yazıyor. Oğlum siz derdiniz ne ya? Harbi bu ne biçim bir oyun Allah aşkına ya. What a person may have a very simple as. Aa, saatin orası. Ne yazıyor lan orada? Tamam, buradan gittim. E, L, I, F. Bunu nasıl kodladıklarını çok merak ediyorum gerçekten. Yani şu pencereden bakarken böyle gözüküp buraya geçtiğimizde böyle, burada böyle, burada böyle ya da enteresan, gerçekten bayağı enteresan. Çok enteresan. Ha öyleli. Bunlara tıklamak gerekiyor mu acaba? Şimdi buradan mı buradan mı? <laughs> Oğlum nereye gidiyorum ben ya? Sol, sol. Çok güzel. Hop. Bir anda terse dönelim. Hop. Sağ olsun. Circle git yapmıyoruz şu an. Bir daha yazı gelecek mi? Bir tur daha atasım var çünkü. Daralıyor gibi geldi çünkü <laughs> dönüş. Abi dalga mı geçiyorsun? <laughs> Ne oluyor lan? Yine buraya geldik. Ben bu sefer yeşilden gideceğim. Pong oynuyorlar lan. <laughs> Burada değişiyor bir de ha tamamen. Kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin. Yeşilden gitmeyeceğim bu sefer arkadaşlar. Bu sefer buradan gideceğim. Çok kısa. Kırmızı mı mavi mi? Kırmızı olsun. Geri çıktık lan. Pardon. Şimdi. Kırmızı mı mavi mi? Mavi. Kırmızı mı mavi mi? Mavi. <laughs> Burada yeşile çıkıyor <laughs> anasını satayım. Oğlum. Wow. Bunların hepsi aynı yere çıkıyor bu arada. <laughs> Yeşil. Yeşil. Yeşil, yeşil, yeşil. Help. Gerçekten help. Bu ha? Ha tamam, ters olmuş sandım. The end mi? Peki. Geri buraya mı geldik? Peki şöyle yapsam ne oluyor? Bir şey değişmiyormuş bu arada. Aynı yeri geziyorum şu an. Yani.
Ve hiçbir yere çıkmamış olduk. Arkadaşlar 16 dakika oldu. 16 dakikada hiçbir şey yapmıyorum. Yani oyunda ne oldu hiçbir fikrim yok. <laughs> Ancak çok tuhaf bir oyun olduğu için belki bazılarınızın ilgisini çekebilir. Hani diyebilirsiniz ki bu neymiş lan? Ya da şey olabilir. Ben bu oyunu çözerim lan kesin. Ya da ben bu oyunu çözeceğim deyip kendine challenge arayan varsa buyursun deneyebilir. Oo, enteresan. Bayağı şey de bulmuşuz ha. Yani deneyebilir. Çok uzun süren bir oyun değil bildiğim kadarıyla da hani bulmak yorabilir ki hiçbir halt anlamadım gerçek. Yani ben ama yine de Manifold Garden gibi o da böyle bir oyundu. Onun gibi böyle bir tek bölümlük seriye uygun olduğunu düşündüm. O yüzden şimdilik Antichamber isimli bu oyunun sonuna geldik. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.